Arkadaşlar. Hulu modelimiz. Bu videoyu çektik. <laughs> Ama şu an tekrardan çekmek zorundayız çünkü dikey çektik. Özet geçeceğim. Dünyanın en güzel silahlarından bir tanesi. Aşırı modern, aşırı nostaljik, ahşap kaplama, orijinal, orijinal. Yüksek güç, yüksek zariflik, gayet iyi bir ağırlığı var. Müthiş, anlatacak bir şey yok. Görüyorsunuz. Biz Türkler, herkes laf ediyor. Ama silah işine gelince neler yapıyoruz neler. Ey Amerika, sen hayırdır ya? Tamamdır. Bir de son bir şöyle göstereyim, çok uzatmayayım. <laughs> Bizim geçtik. <laughs> Evet, bu böyle.
Oh.
Şimdi bu, şimdi sırada göstereceğim havalı tüfeğimiz. PCP havalı tüfek. Hercules, Hercules, kim ne derse desin 666 metre. Şimdi Robi Bey, şöyle koysam rahatsız olur musunuz acaba? Hanım koş, gelişi getir. Zaten kutudan direkt belli. Hatsan yine Türk malı. Gayet güzel. Hatsan bu işi iyi yapıyor. Biz Türkler bu işi iyi yapıyoruz. Hadi açılmaya başlayalım. Kollarım ağrıyor. Vortex 125'i şey yapa yapa. Başörtüm. Heh. Hazır mısın? Geniş şeyden al.
Genişleyeyim genişleyeyim tamam.
Genişi alma işte.
Tamam, ne yapayım?
Odaklasın, güzel kaliteli bir şekilde çeksin. En son geniş alacağım. Açıyorum. 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi. Bir saniye. Ters açmışım. Evet. Hercules 666. Muazzam bir silah. Muazzam bir güç. Normal standartların bunu almak istediğiniz zaman bu susturucu gelmiyor. Ekstra yanında satın alabiliyorsunuz. Yanında 2 adet Şarjörüyle beraber geliyor. Bir tanesini göstereyim. 6,35 kalibre. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Heyecandan unutabiliyor bazen insan. Bundan daha iyisi, daha ağırı yoktur. Güzel bir şekilde koyuyoruz. Şimdi bir silah kullanıcısı olarak silaha saygı duymak zorundasınız arkadaşlar. Siz buna saygı duyarsanız bu da size duyar. Eğer hor kullanırsınız benim gibi, gidersiniz 2 gün sonra şarjörünüz çıkmaz. İşte vurursanız çıkartmak için daha da kötü olur. Yapmayın bunları. Yanında bu tüple alakalı bir şey. Şu tüpleri doldurmak için bunu kullanıyorsunuz. Bunun çok detaylarına girmeyeceğim. Burada ayaklığı var. Bastığınız zaman bu ayaklık açılabiliyor. Yorulduk biraz, nefes kaldık. Baba geldi baba. Dürbün. Muazzam bir dürbün. Burada birinci tüp, burada ikinci tüp. Veya tam tersi. Siz nasıl isterseniz. Şöyle bazuka gibi kullanabiliyorsunuz. Falan filan. Gayet iyi. Böyle alıyorsunuz. Ha, ben ucuna çekiyor zannettim. Tek problemi aşırı derecede ağır. Yani bunu böyle alıp da böyle çık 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 yapıp da böyle yapacağınız bir şey değil. Yani ben bunu şey diyordum. Ben yaparım falan <laughs> filan diyordum da öyle bir şey değil gerçekten. Alacaksın bunu, sabit bir yere koyacaksın. Anca öyle atış yapacaksın. Yoksa hem sırtın hem belin hem kolların sabaha göremezsin belki. Ama büyüklük, güçlük olarak çok daha iyi. Zaten YouTube'da eğer detaylı bir şekilde izlerseniz insanlar buna ava çıkıyor. Ava çıkmak bunlarla kesinlikle yasak. Hobi için yapılacak şeyler. Normal cansız olan şeyleri vurmanız gerekiyor. Ama ava çıkıyorlar. Domuz olsun, yabani domuz olsun, bunları öldürebiliyorsunuz. Kimileri kuşu öldürüyorlar. Benzer benzer olaylar yani. Siz yapmayın bunu. Yaptırtmayın hiçbir şekilde. Burada şeyleri var. Açma kapama korumak için kartları var. Burada zaten gerekli bilgiyi yazmışlar. Hercules 666, Hatsan Türk malı 25 kalibre. <laughs> Biraz yoruldum. <laughs> Türkiye'de üretili yazılıyor. Başka da basıncı 250 barmış. Burada QR var. QR'dan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. <laughs> Şaka şaka, kamera şakasıydı bu. Bunları heves edip alacaksınız eğer kesinlikle birincisi 18 yaşından büyük olmanız lazım. İkincilikle de akli bir, ruhi bir probleminiz olmaması lazım.
Üçüncülükte de bunlar tehlikeli işler. Kendinize de zarar verebilirsiniz. Kapalı alanda kesinlikle kullanılmaması lazım. Açarsın tanıtırsın o kadar. Fazlası zarar. Fazlasını yapan bir adam tanıyorum. 20 yılla yargılanıyor. <laughs> Yani müebbetli de <laughs> 20 yıla düşürdük inşallah. Evet. Susturucu takmıyorum. Uğraştırmayın beni. Gece gece. Ganex. Yakın çekim alalım Erol Bey. Bunu nedense sevmiyorum çünkü bunu kalitesiz yapıyorlar. Yani hiçbir şey yok. Ne bileyim sünger koysunlar da adamın omzu ağrımasın falan filan veya çok bakmasın diye. Hiçbir şekilde özen göstermiyorlar. Hatsa'nın sevmediğim şeylerinden bir tanesi bu. Masraf az olsun diye tabii de. Yapacak bir şey yok. Hayat bazen böyle acımasız olabiliyor. Şunu şöyle koyalım. Burada conta benzeri şeyler falan var. Çok fazla anlatmaya gerek yok. İnşallah daha sonra müsait bir anda gece olmayan bir vakti sizlere böyle 6 tane silah dizip sıkış yapmaya götüreceğim. <laughs> Kameraman gülme. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.